Evet, selamlar. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son bölümümüzde az buz bir şeyler kasmıştık. Bir tane artı sıfır coş alacak paramız olmuştu. Şimdi tarihin en kötü riftine girdim ben. Yayında bayağı aşağıladılar falan, altmış dokuz alabildik. yüz elli bir tane oldu. Şimdi buradan hemen gelip bir yüz Draki Box'ımızı koyuyoruz ve bölümümüze on M'le başlıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Drakilerimiz ve farmımız var. Bu hafta boyunca da öyle maalesef J R'lere giremeyeceğiz. Bu bölümdeki hedefimiz de bir yetmiş seksen M kasıp keyfimize bakmak. Sonraki bölümde de bir tane George bir koymak olacak. Umarım bunu başarırız. Fazla uzatmayalım, bölümümüze başlayalım. Sizlerden tek ricam, bak unutuyorsunuz, unutmadan videoya bir like atalım. Abone değilseniz, abone değilseniz de abone olursunuz.
Abone olun oğlum.
Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar drop aldık şu an. Gerçekten inanılmaz. Ron Gloves aldım. Yani bunlar mutluluk gözyaşları. Çok şaşırdım yani. O kadar umudumu kestim ki artık böyle. Farmı bırakıyorum arkadaşlar diye video falan atmayı düşünüyordum. Ta ki bir anda Ron kolluğu attı. dokuz hemen kötü. Bot da vardı. Böyle yavaş yavaş üç gün boyunca kasacağız burada. Ne yapıyoruz? birde geliyoruz. İşte şeye giriyoruz. Ne onun adı? Rift'e giriyoruz. Rift'e girdikten sonra da saat üçe kadar, yani C Z, Sirius iki'de C Z kapanana kadar E V kesiyoruz. Ondan sonra Drakiler kapanış. İstiklal Marşı ve kapanış sonra. Şimdi şuradan bu evi varsa da keseyim. İyi para kasayım. Hadi. Hadi yavrum. Twitch'teyiz bu arada. Twitch T V Bahadır Akman her gece birde akşam vardiyasında olduğum zaman. Gündüz vardiyasında olduğum zaman da her akşam saat sekizde sizlerle birlikte. Bek-, e, kaçırmayın, gelin. Evet, C Z kapanmadan son Evil Wizard'ımızı bir keselim dedik. Sonra Draki'lere gireceğiz. Giderek bir drop alalım dedik. Yine bu bir saatte de bir tane ron alabildik. Benim için yeterli abi. Bir saatte bir tane ron kafi. on M çünkü. Harcadığımız para da bir iki M olsun. sekiz M net, e, bize kar bırakır. Biz de keyfimize bakarız diyelim. Şöyle kestik. Yine bir, e, demir pot aldık. Hadi Drakilere girelim. Evet, üç Draki hakkımıza girdik. Rasaga'ya kestim çünkü üçlü görevim vardı. Şimdi onu alacağım. üç Draki'den bir Weapon Breaker, bir Commander Badge, bir tane de Shell Chitin alabildik. Çok kötü, aşırı kötü. Şöyle buraya atalım şunları. Ee, bir tane daha Commander Badge bunun görevinden alacağım. on olacak Commander Badge'im. Biriktirmeye devam. Bir takribi bir aya daha oradan bir, e, Commander Badge alırım. Burada şöyle bir seri yapmamı ister misiniz arkadaşlar? Düşünüyorum. dört dört char Draki diye. Yan charlar okçu zaten benim iki tanesi. İtemleri onlara aktarıp, e, dört char Draki gireceğim her gün. Ve her günü mesela on iki tane Draki'den ne kadar drop aldığımı her gün video olarak atacağım. Böyle bir fikrim var. Ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İki tane Weapon Breaker'ı farm'a başlarken maalesef, e, şurada bak, bende daha önceden vardı bildiğiniz gibi, onları aldım.
Onları alıp pot, al, pot aldık onlarla. Bildiğiniz gibi bak yüz otuz iki tane kalmış. beş yüz tane pot aldıydım. Onlar için kullanıyorum şimdi. Onları yerine geri koyacağız. Bugünün farmı sadece bir tane ron kolluk. O Weapon Breaker pot parası yiyoruz yani. Devam. Evet, işten geldik. Yeni bir günde beraberiz. Bu sefer güzel kastık. Moonrift'te yüz on üç tane oldu. Daha önceden de bir elli tane var. Şimdi onları üst üste koyacağız. Ne yapacağız? Bir tane daha Old Drake'i alacağız. George hedefinde tam gaz devam ediyoruz abi. Let's go. Evet, Evil Wizard'tayız arkadaşlar. kırk beş dakikadır slottayız. Bir tane Weapon Breaker attı sadece şu an. Durumlar kötü. Ama M S drop'umuz var. dört tane M S'miz var. Hem Rift'lerden aldığımız hem de Evil Wizard'lardan gelen. Bunları değerlendireceğiz. Draki'lere girdikten sonra dört tane de M S gireceğiz. Oradan koparmaya çalışacağız. Bakalım inşallah koparabiliriz diyelim. on dört dakika sonra kapanıyor C Z. on dört dakikada bir tane daha drop alsak Ron falan güzel olur. Ben slota gideyim. Şöyle bir siyah ekran. Beyler Ron aldık diyelim artık. Evet arkadaşlar, bak üstünden iki tane kestim ya da bir tane kestim bilmiyorum. Ron kolluğu attı. Yine günlük kıtlamamızı gerçekleştirdik. Dün de bir Ronbot almıştık sanırım. Bir Ronbot, bir Super şey, Old Draki Box. Bugün de bir Ron Gloves, bir Old Draki Box aldık. Bir de Draki'lerden bir tane daha Superior Draki Box atarsa parayı yok ederiz beyler. İçinden geçeriz. İçinden geçeriz. Şöyle şunu keselim. Hadi oğlum. Wolfsüz. Bir anda iki drop ardı ardına. Bir X-Raptor, bir on göğüslük. Ama atmadı. Ben devam ediyorum tam gaz. Buradan Laliv otuz beş, People I yediye selamlar. Evet, üç Draki'yi bitirdik. Söylemek istediğim şey arkadaşlar şu.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Bir tane direkt Commander Badge alabildik sadece. İnanılmaz yani. Şöyle ayırdım. Şöyle dört tane M S'miz var. Hadi gelin bunlara girelim. Evet, dört tane M S'yi de bol totemle kesiyoruz arkadaşlar bu bölüm. İlk totemimiz. Önce Rampage Orc'u keseceğim. Sonra Hero keseceğim. Ve e, Hero'nun drop'unu aldıktan sonra Rampage Orc'un drop'una bakacağız. Bakalım bu totemimiz bizi kurtaracak mı? Hemen şöyle Hero kesiyorum. üç kere otur kalk yapıyorum. dört oldu sayılmaz. Denedim ve evet. Old Crystal Ring attı arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İlk, ilk drop. Ya drop geldi sonuçta değil mi? Hadi ikinciye geçelim. Evet, ikinci odadayız şu an. İkinci boss'tayız. İkinci boss'taki totemimizde son vuruşu seksenle yapacağız bakalım. Tabi onu ayarlamamız lazım. Eğer seksen sekmezse bir drop alırız diye düşünüyorum ben. Tamam. Şöyle bir tane şöyle atayım. Bir tane daha atayım. Tamam. seksen sekmezse alıyoruz abi. Wolf'ün bastım. Şöyle ağzına çaktım. seksen sekti abi. Kör atıyorum. Atamıyorum. yetmiş ile keseceğiz. Yapacak bir şey yok.
yetmiş iki ile kestik. Totemimiz bol olsun hadi ulan. seksen sekmese süper. Hop tıkladım. Maalesef ikincisinden baş aldık. Evet, yeni totemimiz efsane. Şu an üçüncü e, M S'nin boss'undayız. Totemi şöyle yapacağım abi. Umarım başarabilirim. Deneyeceğim şu an. Ters elle combo yapmaya çalışacağım. Orada gayet yapıyorum ya. Ama bayağı şu an ters elle yapıyorum komboyu. yirmi yedi yaşına geldik. Yaptığımız hareketlere bak ya. Kutuyu açabilecek miyim? Ondan da şüpheliyim. Gerçi bende G üç yüz S var. Onunla solak biraz daha kolay tutuş. Şöyle geliyorum. Hop denedim. Bu da yemedi. Artık son odada bakacağız ya. Umarım oradan kıtlarız. Ama ters elle, ters elle oynamayı denemeyin yani. Sıkıntı. Evet, bildiğiniz gibi güzel bir drop alamadık ama ben şu an e, garanti totemi kullanıyorum. Bunu her zaman kullanmam. Bu şarkıda drop yüzde yüz geliyor arkadaşlar. Yani bunun aksi yok. Emin olabilirsiniz. Hadi bakalım.
A few moments later.
Evet, günün farm özetini alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Van leş leş ötesi ya. İnanılmaz. Kötü değil bu arada. Bugünkü farmımız yine güzel. Yani iki saatlik bir oyunla, iki buçuk saatlik bir oyunla. Yayın gerçi üç saattir açık. üç saatlik bir oyunla diyelim. Bir tane Ron aldık kolluk. Bir tane Weapon Breaker aldık. Bir tane de Old Draki Box tıkladık etkinlikten. Bu bize yani nereden baksanız yirmi üç yirmi dört M'lik bir farm getiriyor. Kötü. Yani iki üç Ron alıp üç dört Weapon Breaker alıp daha güzel olabilir. Deneyeceğiz bakalım. Yarın görüşürüz. Şimdi ben şu şeyleri atayım. Devam edelim atmaya. iki tane Ron kolluğumuz, iki tane Weapon Breaker'ımız oldu. Onun dışında öncekinden kalanlar burada duruyor. Sonra bir pazar kurar şey yaparız yarın en son. Devam. Evet, güne her zamanki gibi Full Moon Rift etkinliğiyle başladık. Bu sefer doksan bir tane kastık. yüz altmış dört tane var. Şimdi iki tane de alıp buraya atacağım. Sonra klasik J R, e, C Z kapanana kadar Evil Wizard Farm. Sonra Drakiler, pazar ve kapanış olacak. Şöyle alalım direkt arkadaşlar. Koyayım şöyle. iki yüz elli beş tane oldu. iki tane birden alacağım. Dün almamıştık. üç gün oynuyoruz. Bir video çekiyoruz. üç günde bir videolarımız sizlerle. Şöyle çektim. Şunu da çektim. Temiz. Bunları ayıralım. Hayatımıza devam edelim. Ağlıyordum tam. Ulan galiba olmayacak diyordum. Bir tane daha ron kolluk aldık. üç oldu ron kolluk sayımız. Valla bu bölüm üç tane ron kolluk drop aldık. Trial de görmedik. Başka bir şey de görmedik. Şu an kapanmasına yirmi dakika var. kırk kırk beş dakikadır slottayız. Bir tane de yan drop alırsak benim için kafi bildiğiniz gibi. Zaten J R'ye girmesek bile şuradan Old Draki Box'tan on iki on üç M kıtlıyoruz abi. Devam edelim.
Hadi bir tane keseyim ya da ya, dur ya. Arkadaşlar bir de diyorsunuz videolar çok kısa oluyor Bado diye. Onun hakkında konuşayım hızlıca. Ya videolar kısa oğlum. Ya bunlar yine geldi ya. Videolar kısa değil aslında. Videolar ideal. on iki on üç dakika ideal.
Abone olun oğlum.
Neden ideal? Çünkü zaten ortalama ben on dakikalık video atsam da ortalama sekiz dokuz dakika izleniyor. yirmi dakikalık video atsam da sekiz dokuz dakika izleniyor. İzlediğiniz süre aynı mesela. Ben konuşuyorum, adam ileri sarıyor, anladın mı? Sizin ileri sarmamanız için en akıcı şekilde olan şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Yoksa ben Draki'ye girerim. Weapon Breaker'ı gösteririm. Drop aldık derim. Yarım saat konuşurum. Gereksiz zaman kaybolur. O yüzden bunun için devam. Bir de araba konusunda çok uyuz bir şey oldu. Onu da anlatacağım sonraki dropta. Evet. Üçüncü Draki'mizin sonundayız. Ben bildiğiniz gibi bundan sonraki bossları kesmiyorum. Zor geliyor. Evet. Bakalım dropları bir tahmin edin. üç Draki'den ne aldık aklınızdan? Tahminleri aldık. iki tane shell, bir tane Weapon Breaker aldık. Bir tane Weapon Breaker buya attıydım zaten arkadaşlar. Bankada vardı.
Abone olun oğlum.
Evet, abone olun. Bankada vardı. Ne yaptık? Onu buya attık. Pot paramızı çıkardık. Aksi bir durum yok. Şimdi gelelim e, hesaplama kısmına. Bu bölümde üç günde günlük iki buçuk saatte oynayarak ne kadar para kasmışız birlikte görelim. Unutan varsa aranızda videoya bir beğeni bırakın abi. Önceki video beğeni yağmuruna tutulmuş. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Evet, ben bankaya koydum arkadaşlar ne kastığımızı bölümde. Çok bir şey kasamadık. üç günde Draki'lere girdik. Full Moon Rift'lere girdik. Birer saat, birer saat on dakikalık bir Evil Wizard farmımız oldu. Şimdi şu shell'lerden dileneceğiz her zamanki gibi. Evet, shell'ler bizi böyle yanlışlıkla refinet bile kafi şu an. E, Shell'ler bizi üzdü arkadaşlar. Maalesef yüzümüz shell'den gülmedi şu an. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben e, bu bölüm bir de bankamda bir tane ya da iki tane Weapon Breaker var. Bu bölüm küçük bir kumar oynayalım. Artı altı yapmaya çalışalım. Çünkü artı bir Weapon Breaker'ların e, fiyatları gerçekten çok düşük. bir M yedi yüz K'ya kadar düşmüş. E, upgrade scroll paramız var mı? İki tane Weapon Breaker. Bu bölümde ne kastık? Bu bölümde kastığımız bunlar. E, birkaç tane daha fazladan Weapon Breaker olması lazım normalde. Yok çünkü neden? Pot parası olarak Weapon Breaker'ları kullanıyorum. O yüzden. Şimdi şöyle şunları alacağım. Onun dışında üç tane ronkolluk var. Nazarlık böyle üçü de aynı. üç tane de Old Draki Box'ımız var. Şu Old Draki Box'larımız otuz altı M yapıyor. Şunları da düz hesap yetmiş beş, e, otuz M'de altmış altı M, bir M daha düşür, altmış beş M paramız var. iki tane Weapon Breaker ıvırımız zıvırımızla bu bölümde ne kastık? yetmiş M para kasmışız üç günde. <coughs> üç Draki.
Ne kadar? Bir buçuk saat. üç saate Wizard Farm, altı buçuk saat. Full Moon Rift'lerde onar dakika olsa yedi saat gibi bir süre oynadık. yedi saat gibi sürede yetmiş M para kastık arkadaşlar. Yani bilmiyorum, kötüydü bence. Neden? Weapon Breaker alamadık drop. Onun dışında ama Evil Wizard'lar öldürmedi. Bir önceki bölümde sadece bir tane drop'umuz vardı maalesef. Bu sefer üç günde drop almayı başarmışız. Başarmışız, konuşamıyorum. Şimdi bakalım şu Weapon Breaker'ları yakalım. Bakalım ikisi de geçecek mi? Artı altı olursa güzel olur ya. Şöyle, aa bu dörde yandı. Abi bak bu da dörde yanacak şimdi. Bu geçti. İki tane alacağım. Hızlıca takır takır atacağım. Bütün paramızı bitirdik resmen ya. beşe yandı bu da. E, gördüğünüz gibi yanıyor. Upgrade'den uzak durmamız lazım. Bir ay daha upgrade yok benim için. Şu muhabbeti anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda size bir Opel Corsa göstermiştim. Alacağım diye. Adamla el sıkışmıştım. O gün yani. O videonun kaydını alırken el sıkıştım. Anlaştım. Kapora vermedim. Ertesi gün pazartesi ben gittim. E, paramı cebime koydum. Adamı aradım, açmadı. Üç kere aradım, açmadı. Sonra beni aradı. Ben dedi Çanakkale'ye gittim dedi. Ben Balıkesir'deyim ya. İş için çok yoğun gitmem gerekiyordu bugün dedi. Haber de veremedim, kusura bakma dedi. Yarın geleceğim. Yarın noterde yapalım arabanın satışını dedi. Eyvallah dedim. Tamam dedim. Yarın oldu. Bana sadece mesaj atmış. Ee, demiş ben satmaktan vazgeçtim. Bu ay çok iş var. Araba lazım. İhtiyacım var. Kusura bakma falan filan dedi. Ben bir beş yüz lira ekspertize para vermiştim. Onu bana verdi. Yollarımız ayrıldı. Hayırlısı buymuş diyelim. Şimdi yarın da ne yapacağım? Başka bir tane Opel Corsa bakmaya gidiyorum. Bu sefer e, fiyat biraz daha pahalı. yüze yakın. Fako'yu soydum. Bildiğiniz gibi seksen beş bütçemiz vardı. Çarı bozmadım. Bak çarı bozmadım. Fako'yu bo- e, soydum kendi kardeşime. yüz lira civarına bir tane daha Corsa bakacağız. Bu da yüz on birinci yıl Enjoy. Bu biraz dolu paket arkadaşlar. Öteki iki yüz kırk sekiz binde boş paketti. Bu iki yüz on binde dolu paket. E, hasar kayıtsız, değişensiz bir araba. Umarım, umarım bir sıkıntı çıkmaz. Alırım, artık çok yoruldum araba aramaktan. Sonraki videoda da size arabayı gösteririm. Beyler hayırlı olsun deriz. Hep birlikte rahat rahat kurtuluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi sizlerden tek ricam videoya bir beğeni bırakmanız arkadaşlar. Gerçekten bir önceki videoda çok güzel beğeni sayısı. Herkes beğenmiş videoyu. Çok sağ olun. Tam gaz devam ediyoruz. Sonraki bölümde görüşürüz. Enerjim düşük. Kusura bakmayın. Çok yoğun çalışıyorum bu aralar. Görüşürüz.